Onur Bey?
Onur Şehrazat. Sadece Onur. Neredesin?
Niye sordunuz?
Yakında mısın diye merak ettim. Seni görmek istiyorum. Çok ihtiyacım var buna. Lütfen.
Bayağı uzun çalıştınız.
Hı hı. Şehrazat Hanım çok yararlı bilgiler verdi.
Hmm.
Bennu Hanım'la da tanışırsak.
Bir dahaki toplantıda tanışırsınız.
İyi akşamlar.
Sana da. Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Otursana. Ne içersin?
Bir kahve içmek için zamanım var.
Merak etme. Kaan'ın zamanından fazla çalmam. Bakar mısın? Buyurun. Bir kahve. Peki. Aslında aynı çatı altında yaşasak annesini Kaan'dan çalmış olmam.
Aynı şeyleri mi konuşacağız?
Belirsizlik içinde bırakıyorsun beni Şehrazat. Tamam, haklısın. Binbir gece bana eziyet etsen yeridir. Ama ne zaman biteceği bilinmeyen cezadan daha büyüğü yok.
Onur Bey.
Bana Onur demekle başla. Lütfen.
Ben sadece kendime ait değilim Onur Bey. Oğluma da aidim.
Biliyorum.
Oğlum kabullenmedikçe size Onur diyemem.
O zaman izin ver. Bir adım atalım. Hı? Bunu Kaan'a götürmenle başlasak?
Bunu Kaan'a siz götürseniz?
Seve seve.